1988 yılında Barış Manço ile 7'den 77'ye yayına girdiğinde Türkiye'de cep telefonu, bilgisayar, notebook, tablet, Google, Facebook böyle şeyler yoktu. Bizim bir ajandamız vardı, bir de pusulamız. Ajandamız bizim tarihlerimizi belirlerdi, pusulamız yönünü. Ama çok önemli bir şeyimiz daha vardı bize. Karşı konulmayan, korunamayacak azmimiz. O yıllarda History Channel gibi kanallar da yoktu. Ama tarih içinde insanların nereden geldiğini ve nereye gittiğini bilen bir ekiptik biz. Ve bir de çok önemli, kameranın önünde işini alacağı paranın çok önünde tutan bir büyük sanatçı vardı. Barış Manço kameranın önündeydi. Söz gelişi Patagonya'ya Puerto Madryn adında bir balıkçı köyüne gittik. Daha işin başlangıcında. Enteresan bir yer Puerto Madryn. Küçük bir balıkçı kasabası ama balıkçı kasabasının bulunduğu o koya yılın Ağustos ve Eylül aylarında dişi ve erkek balina geliyor. Balinalar geliyor, çift geliyorlar. Ve orada dişi balina yavruluyor ve o yavruya yüzmeyi öğrettikten sonra hep birlikte açılıyorlar, tekrar okyanusa geri dönüyorlar. Ama o sıralar var ya, balinaların insanlara en yakın olduğu zaman insanlarla adeta oynuyorlar. Patagonya'ya kadar gitmişken orada Barış deniz aslanlarıyla da oynadı. Kuluçkaya yatan penguenleri gördük. Yavru penguenleri yumurtadan çıktıktan sonra nasıl yüzme öğrendiklerine tanık olduk, onları kameraya aldık. Patagonya o zamanlar Kaf Dağı gibi bir masal yeri olarak düşünülüyordu. Barış Manço ile 7'den 77'ye Patagonya'yı masal yeri olmaktan çıkardı. Ben inanıyorum ki Barış biraz daha bizden beraber olabilseydi biz Kaf Dağı'nı da bulur, Kaf Dağı'na da giderdik. Evet, bizim bundan 30-35 yıl önce 7'den 77'ye başladığımız zaman sadece ve sadece ajandamız, pusulamız ve karşı konulamaz azmimiz vardı. Ne aradığını bilmeyen aradığını bulamaz. İnanın bana. Ama biz aradığımızı bulduk. O zamanlar Google yoktu. Arama motorları falan da yoktu. Öyle şeyler yoktu. Ama kütüphaneler vardı, kitaplar vardı. Bizim de kütüphanemiz vardı. Biz okumayı severdik. Okuma alışkanlığımız vardı. Merakımız da vardı. Merak ettiklerimizi O kitaplarda, o kitap sayfalarında araştırırdık, bakardık, okurduk. Ondan sonra kendimize hedef yerler seçerdik ve oralara gidip hem bilgilerimizi tazelerdik hem de oradaki gördüklerimizi döner kendi ülkemizde kendi insanlarımıza anlatırdık. 7'den 77'ye de böyle çıktı dostlar.
Bana oldum olası sorarlar. Onca bilgiyi nasıl toparladınız da dünyanın dört bir tarafında onca yere gittiniz diye. Daha geçen hafta Doğukan açtı telefon. Dedi ki Erkmen abi, siz bundan 30 sene, 35 sene önce kalkmışsınız, dünya kültür miraslarını teker teker dolaşır olmuşsunuz. Oraları göstermişsiniz, oraları anlatmışsınız babamla. O bilgileri nereden buldunuz? O tarihlerde dünya acaba, bırakın dünyayı, Türkiye acaba ne kadar biliyordu dünya kültür miraslarını ve dünya kültür miraslarının nerede olduğunu diye. Şimdi biz biliyorduk aslında. Bizim bilmemizin aslında çok da büyük bir sırrı da yok. Biz okuyan insanlardık. Biz okumayı seviyorduk. Daha çocukluğumuzdan beri. Barış da okurdu. Ben de çok okurdum. Gördüğünüz bütün bu kitaplar aslında bunları buradaki tamamı bilgi içeren kitaplar, tarih kitapları, ilahi bilimler kitapları, inanç tarihi kitapları. Burada aslında pek roman yok. Yok çünkü aslında ben burada habire geriye dönüyorum, bilgimi tazeliyorum. Bilgimi yedekliyorum aslında. Biz yanımızda kütüphaneyle dolaşırdık aslında. 7'den 77'ye boyunca İsviçre'ye gittik, Lozan'ı çektik. Borobudur'a gittik, Machu Picchu'ya çıktık. Herkes gibi ziyaret etmedik Kahire'yi, Mısır'daki piramitleri, Lüksor'u. Ama bilerek gittik ve yanımıza her ihtimale karşı sürekli kitap da aldık götürdük. Ben götürdüm şahsen. Çünkü Barış katiyen ve katiyen doğruluğuna inanmadığı hiçbir şeyi söylemezdi. İlla ki bilecek, doğruluğuna inanacak, ondan sonra da konuşacak. Onun için de ben genelde kitap götürürdüm. Hatta ve hatta şöyle de yapardım. Değişik insanların, farklı görüşteki insanların kitaplarını alırdım. Aynı konuda ve karşılaştırmalı olarak eğer kafasında bir soru işareti olursa Barış'ın, bak kardeşim derdim. Burada bu adam bunu söylüyor. Burada bu adam bunu söylüyor. Bu bir başkası, o da aynı şeyi söylüyor. Eğer 3 kişi, 5 kişi, 6 kişi eğer bir konuda birleşiyorsa artık bunun doğruluğu tartışılamaz derdim. O da bakardı, okurdu, inanırdı. Zaten inanırdı bana ama olsun, görerek inanması, okuyarak inanması onun için de başka şeydi. O nedenle biz hep dolaştık ve Barış hep söylediği şey, mezarında da onu yazıyor zaten. Doğru şey, doğru bildiği şeyleri yaptı diye.
Evet, Barış hep doğru bildiği şeyleri yaptı ve doğru şeyleri söyledi. Çünkü biz doğrunun peşindeydik. Hiçbir zaman güzelin ve iyinin peşinde olmadık. Biz doğrunun peşinde olduk. Doğruyu bulduğumuz zaman da gerçekten çok sevindik. Ve bunun bütün bunların yolu inanın okumaktan geçiyor. Okuma alışkanlığını küçük yaşlarda, hani boyunuz kısa, yaşınız küçük olduğu zamanlarda öğrenebilirsiniz. Çoluğumuzu çocuğumuzu da ona göre eğitelim derim ben. Bırakalım okusunlar. Okusun da ne okursa okusun. Okusun da okuma alışkanlığını edinsin dostlar.